Selam arkadaşlar hepinize. Evet, biz niye buradayız anneciğim? Söyle bakalım.
Bir kedi miyavlama sesi geliyor. Bana bir garip geldi.
Yavru kedi miyavlaması değil mi anneciğim? Evet arkadaşlar, sabahtan beri yavru kedi miyavlaması geliyor. Havuzdan mı diye bir bakalım dedik. Bakın sesi duyuyor musunuz? Ses geliyor bakın. Küçük bir yavru kedi miyavlaması anneciğim ya. He? Anneciğim bu yavru kedi.
Şöyle geliyor bakın.
Miyav miyav. Evet anneciğim ya. Böyle üst üste de miyavlıyor ya. Çok bebek bir kedi.
Bak şöyle geliyor.
Evet anneciğim evet. Bir bakalım, gel bakalım, gel şuralarda mı acaba? Gel anneciğim gel. Buralarda mı? Ay yok ya, burada değil, burada değil. Burada ses kesildi anneciğim sanki ha? Ay burada değil galiba.
Hı hı.
Gel bakalım gel. Ay bu havuzun içinde mi? Acaba havuzun içine mi düştü anneciğim? Ha?
Ay havuza düştüyse yazık ya.
Şöyle önden yürü bakalım anneciğim. Ay yok ya, havuzun içinde değil galiba. Havuzun içinde olsa miyavlayamaz ki. Boğulur anneciğim ya. Ha? Bence boğulur. Gel bakalım anneciğim. Aa burada mı acaba? Dur bir bakalım dur. Dur bakalım bu miyavlama sesi nereden geliyor? Bulursak onu hemen kurtaralım anneciğim, yazık ya. Bebek kedi, bakalım burada mı? Ay yok, burada da yok ya. Gel anneciğim gel, havuzda göremedik. Havuzda göremedik arkadaşlar, duyuyor musunuz? Ses geliyor Nehir. Duydun mu?
Evet ya, nereden geliyor ben duyamıyorum.
Sen duyamıyor musun anneciğim? Gel bir bakalım gel. Şöyle siteye bir bakalım. O geldi değil mi anneciğim?
Gene geldi ses. Bak şimdi. Miau.
Evet. Evet anneciğim ya, bulamadık. Gel bakalım gel anneciğim gel, şöyle önden yürü bakalım. Şu arabaların arkasına bakalım, orada mı acaba? Evet anneciğim, ses geliyor arkadaşlar, duyuyor musunuz ya? Ay çok üzüldüm ama ya. Nerede ki annesi bırakmış mı bunu acaba ya? Ay burada da yok. Annesi bırakmış mı bu yavru kedi? Neredesin yavru kedi ya? Ay canım benim, bu acıktı mı acaba? Bilmiyorum ki. Ay bir bulsak Nehir, mama falan da veririz anneciğim ya. Ay şuralarda mı acaba? Ay yok Nehir, burada da değil. Duyuyor musun sesi anneciğim?
Evet bak şöyle miau.
Evet evet anneciğim, üst üste miyavlıyor ya. Ay arkadaşlar ya, nerede bu ya? Gel anneciğim gel gel, şöyle önden yürü bakalım, gel anneciğim.
Şöyle sitenin içine bakalım mı?
Gel şuraya bir bakalım gel.
Belki birisi girmişse işte yanından girmiş olabilir.
Şuraya bir bakalım. Ay bu kapının arkasından mı geliyor acaba ses? Ha? Ay yok, burada da yok.
Orada da yok ya.
Buraya giremez ki zaten. Altı çok küçük. Gel bakalım anneciğim gel. Ay nereden geliyor bu ses ya? Acaba şunun altına mı girdi? Şu jeneratörün altına. Jeneratör bir çalışırsa burada ölür o kedi ya Nehir ya.
Bir kere de bir tane kedi buraya girmişti.
Nereye anneciğim, buraya mı?
Ay anneciğim ya, Allah korusun. Nerede ki, bir bakalım bir saniye. Ay burada mısın? Gel. Pis, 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 pis. Ay yok ya, burada değil. Bakalım. Ay yok, bu arabaların arkasında da değil anneciğim ya.
Mama var, mama mama mama.
Gel gel. Gel anneciğim gel bakalım neredeymiş, gel.
Gene geldi.
Gel bakalım gel, neredeymiş? Hala ses geliyor anneciğim ya. Gel anneciğim. Ay canım benim ya. Nasıl miyavlıyor Nehir?
Ay anne, var şuradaki evlerin arasına bakalım.
Buralarda mı acaba? Hangi evin arkasına?
Bak, bahçeli evlerin arasına bak tam
Bahçeli evlerin içinde olabilir mi acaba? Oraya mı kaçtı ki? Ay bilmiyorum ki Nehir ya. Gel anneciğim gel ya. Ay motorumuz da burada.
sesi kesildi.
Ha?
Sesi kesildi.
Anneciğim sesi kesildi ama arada bir çok kötü miyavlıyor ya. Gidip ona yardım etmemiz lazım Nehir. Nehir yardım etmemiz lazım. Kulübeye mi girdi acaba? Bu güvenlik kulübesinin içerisine mi girdi? Ha? Bakalım şöyle. Ay yok, burada da değil. Buraya nasıl girecek zaten? Kapı kapalı anneciğim ya. Gel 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 Nehir gel. Orada değil anneciğim ya. Ay çok üzülüyorum arkadaşlar şu anda gerçekten. Ay nerede bu ya? Hay bir de bu kapıdan çıkarsa burada köpekler, o küçük yavru kedi yerler anneciğim ya. Ya büyük köpekler var dışarıda.
Kocaman kocaman köpekler var.
Kocaman kocaman anneciğim yerler.
Az önce bir de köpek avlama sesi geldi.
Evet.
Hav hav dedi.
Ay çok kötü miyavlıyor Nehir, onu bulup kurtarmamız lazım. Gel anneciğim gel ya. Anneciğim gel gel gel.
Buralar.
Kurtarmamız lazım gel. Bir bakalım gel şu arkaya doğru gel. Gel anneciğim gel. Bakalım burada mı? Ay çok kötü miyavlıyor. Ay Nehir eğer bu ağaçların içine girdiyse var ya hayatta bulamayız. Nasıl bulacağız ki? Pis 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 pis. Pis, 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 pis. Ay çok kötü miyavlıyor Nehir, gel gel gel. Burada değil anneciğim ya. Gel. Bir bakalım neredesin? Küçük kedi, bebek kedi gel anneciğim. Bu bebek kedi, bir çağırır mısın anneciğim kediyi?
Mama var burada, mama mama gel çocuk.
Evet anneciğim, ne vereceğiz? Mama vereceğiz. Yeter ki bulalım onu, değil mi? Ha?
Evet anne.
Evet karnını doyuralım anneciğim, yazık ya. Ay çok kötü miyavlıyor anneciğim. Ay nerede bu kedi ya? Neredesin bebek kedi? Bence çok bebek bu daha Nehir. Ay Nehir, Nehir dışarıda köpek avlama sesi geliyor.
Bak yeni doğmuş.
Ay inşallah yemedi. Ay evet anneciğim, inşallah yemedi o şeyi, yavru kedi. Ay anneciğim gel gel, şurada mı acaba? Gel bir bakalım. Gel anneciğim gel ya. Of hala miyavlıyor, hala miyavlıyor Nehir. Anneciğim çok üzülüyorum.
Sürekli.
Gel yanıma gel gel.
Evet ya, yazık.
Gel kameranın önüne geç şöyle anneciğim geç. Gel.
Ya keşke Bulup yardım edebilse.
Evet ya, bakalım burada mı arkadaşlar? Bakalım bir. Pis, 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 pis. Ay yok, burada da değil anneciğim ya.
Gene geldi miyavlama sesi.
Evet, duyuyor musun sesi? Ay arkadaşlar, duyuyor musunuz sesi ya? Çok üzücü gerçekten. Ay şu arabanın arkasından bir bakayım. Bir bakayım. Ay yok, burada da değil Nehir ya. Ay nerede bu ya? Nerede? Şu arabaların arkasında mı acaba? Gel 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 bakalım. Anneciğim. Anneciğim ama onu kurtarınca hemen karnı doyuralım, tamam mı? Bence karnı çok acıkmış. O yüzden miyavlıyor anneciğim ya. Ay burada da değil, yok. Pis, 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 pis. Hayır burada da değil. Gel anneciğim, gel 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 gel. Gel anneciğim gel. Gel. Şuradan bir bakalım. Buradan ses geliyor Nehir.
Yani bu kedi sesi hala geliyor, ağlıyor bari, yazık.
Ağlıyor mu anneciğim ya? Bence de ağlıyor bu. Ay yazık ama ya. Kız çöpe mi attılar yoksa bunu? <gasps> Ay inşallah atmamışlardır Nehir ya. Ay bir bakalım dur. <gasps> Ay inşallah. Pis, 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 pis. Buradan bakayım ses geliyor mu? Ellemeyelim, çöpü pis olur şimdi. Ses geliyor mu? Ay buradan gelmiyor ses anneciğim. Ön taraftan geliyor. Gel bakalım gel.
Yani yok.
Gel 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 bakalım gel. Ama bulacağım o kediyi. Söz veriyorum size, bulacağım o kediyi.
Bulacak o kediyi yani. Biraz besleyelim, yazık ya.
Nehir. Nehir bulalım o kediyi anneciğim. Tamam mı?
Evet.
Ah kızım, senin bu kıvırcık saçların ne olacak? Gel bakalım gel. Aa duydum sesini.
Anne daha.
Nehir. Nehir buradan geliyor ses. Nehir buradan geliyor, dur.
Evet.
Dur anneciğim, dur anneciğim. Aa evet. Nehir buradan geliyor ses. Bakar mısın, kedi kafesi burada. Aa kedi topu da burada anneciğim. Bak. Ay burada saksıyı devirmiş. Ay buraya büyük kediler mi geldi acaba? Ay küçük yavru kediye mi saldırdılar acaba? Dur anneciğim, dur dur dur. Bakalım nerede? Dur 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 anneciğim. Gel bakalım şöyle önden gel. Gel gel gel. Dur bakalım nerede? Nerede? Çağıralım mı buradan? Pis, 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 pis. Dur bakalım anneciğim dur. Aa ses geliyor, buradan geliyor arkadaşlar ses. Evet evet. Yavru kedi burada. Annesi onu terk etmiş galiba. O yüzden ağlıyor Nehir. Nehir annesi terk ettiği için ağlıyor bence anneciğim. Pis, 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 pis. Ay anneciğim ya, göremiyorum hala. Bir bakalım. Ay anneciğim ya. Bir şey söyleyeyim mi sana? Burada yavru kedi annesi bırakmış, gitmiş ve ağlıyor. O yüzden arkada köpek havlama sesleri geliyor bak. Ve kedi burada bir yerde sıkışmış arkadaşlar. Ve ben bulamıyorum nerede olduğunu. Başkasının evi olduğu için de giremiyoruz. Çok ayıp çünkü. Evet. Şu an kedi sıkışmış. Muhtemelen şuranın altında bir yerde ses geliyor. Annesi gelip onu kurtaracak, merak etmeyin. Anneciğim yapabilecek bir şey yok. Başkasının evine giremeyiz.
Bir şey olmaz artık, yapabilecek bir şey yok anneciğim, tamam mı? Hadi bakalım, annesi gelir onu oradan kurtarır, tamam mı anneciğim? Hadi hoşça kal yap bakalım arkadaşlarına, gel anneciğim. Ay Nehir çok üzüldü arkadaşlar.